Kolay gelsin.
Hangi salak verdi sana bu odayı? Bu oda benim.
Alo, odamda manyağın biri var, alo.
Burası senin odan değil, alo. Bu oda benim. Yani bu oda benim için özellikle boş tutuluyor.
Abimin de Vale Otel'de bir oda kiralamış zamanında. Ben de anlamıyorum neden evi barkı olan adam otel tutar falan filan. Neyse o gün anladım. Yani beni götürdü bir gün o odanın ne işe yaradığını anladım yani ne olduğunu.
Ne anlatıyorsun lan sen? Bak akşam akşam sinirimi bozma benim.
Heh.
Hayda. Nehir Hanım sen nereden çıktın ya? Sen gelmeden önce haber verecektin.
Verdim. Aradım, yazdırdım sekretere. Ben yarın geliyorum dedim.
Hoca sana ne dedi?
Yarın taburcu.
Tamam bak yarın çıkıyormuş. Bugün seni başka bir yere alayım. Yarın buraya alsam olmaz mı?
Olmaz.
Vallahi sen bilirsin. İnat edersen çıkarırım seni. Hem sen zorla tutulmuyorsun. O zorla tutuluyor.
Benden bahsediyor.
Bu gece tek gözün açık uyu lan. Duydun mu beni?